İstanbul'da trafikte sinyal kavgası kask kamerasına yansıdı. Sabah saatlerinde iki sürücü trafiğin yoğun olduğu kavşakta sinyal yüzünden tartıştı. Zaman zaman birbirlerine saldırmaya çalışan sürücüleri vatandaşlar sakinleştirdi. Gün geçmiyor ki trafikte tansiyonlar yükselmesin. Kural ihlalleri kazaları da peşine getirirken sürücüler arasında gerilime de neden oluyor. Bunun bir örneği de İstanbul'da yaşandı. Sinyal yak, canımı sıkma. İki telli sanayi sitesi mevkiinde geçtiğimiz gün sabah saatlerinde kavşakta karşı karşıya gelen iki sürücü sinyal yüzünden tartışmaya başladı. Taraflardan biri sinyal yakmadığını öne sürdüğü sürücüye "Oğlum bir dahakine sinyal yak, benim canımı sıkma" diye bağırdı. Çevredekiler araya girdi. Tartışmada zaman zaman sinirleri gerilen sürücüler birbirlerine saldırmaya da çalıştı. Araya giren vatandaşlar sabah sabah hiç gerek yok diyerek sürücüleri sakinleştirdi. O anlar kask kamerasına yansıdı. Her gün onlarca yol verme tartışmasının yaşandığı İstanbul'da sinyal verdim vermedin tartışması bir motosiklet sürücüsünün kask kamerası tarafından kaydedildi.
Abi tamam abi.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.